Merhaba arkadaşlar. Öncelikle WorldFood Tellioğlu standına hoş geldiniz. Ben Şaban Cavlak, bin dokuz yüz seksen üç Zonguldak Devrek doğumluyum. yirmi iki yıldır bu işin içindeyim. Uzun süre pasta şefliği yaptım. Birçok zincir otelde, yurt dışı ve yurt içinde tecrübelerim oldu. Tecrübemin bana kazandırdığı aslında burada gördüğünüz gibi e, kurmuş olduğumuz Baklavart firması. Neden Baklavart koyduk? Baklava Art adı üzerinde baklavanın sanatını icra ettik ve baklavayı farklı bir vizyonda yüzde yüz doğal olacak şekilde farklı bir yere getirip dünya arenasında baklavamızı artık farklı şekilde sunmak istedik. Sadece fındık, fıstık ve cevizden ibaret olmadığını, kuru meyve ülkemizde yetişen lokal ürünlerle de, e, birleştirerek farklı bir yaratıcılık ortaya serdik. Baklavacılıkla pastacılığı birbiriyle özleştirerek, birbiriyle birleştirerek aslında bu konsepti ortaya çıkardık. Baklava çok uzun yıllardır tarihi olan bir ürün. Selçuklu döneminden Osmanlı dönemine, Osmanlı döneminden, e, şu anki günümüz tarihine kadar bu ürün aslında, e, mevcut. Baklavamızı Baklavanın Sultanları serisi olarak, e, lanse ettik. Nasıl yaptık bunu? Her baklavaya farklı bir, e, sultanın ismini verdik. Tabii bunların bir kısmı yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda ulaştığımız bilgiler, bir kısmı da tamamen bizim yaratıcılığımızı kullanarak, e, yarattığımız, yaratmış olduğumuz konseptler oldu. İşte karşınızda çilekli fıstıklı baklava, bu Hürrem Sultan'ın zarafetini ve tutkusunu ifade eder diyerek, e, farklı bir konseptle Hürrem Sultan'ı, Atike Sultan'ı, Beyhan Sultan'ı, Mihrimah Sultan'ı, aynı zamanda bu sultanlarımızı da, e, anmış oluyoruz. Tarihimize gidip, geçmişimize gidip aslında, e, hem karakterlerini öğrenmiş oluyoruz, bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Bazılarını da mesela gerçek hikayelerden alıyoruz. Bazı sultanların bazı lezzetlerini, e, sevdiklerini, hangi meyveyi sevdiyse onun ismini verdiğimiz gibi yaptığımız bir konsept. Doğal meyve tozlarını buldum. Onun arkasından kuru meyvelerimiz zaten ülkemizde var. Onun dışında çerezimiz var ve en son, e, en sona kalan da renklendiricilerdir. Şimdi baklava öyle bir ürün ki e, algısı, üründeki algı şöyle olmalı diye düşündüm ben bir şef olarak. E, ürünü ne kadar doğal yapabilirsek, gerçekten doğal, yüzde yüz doğal yapabilirsek o kadar rahat tüketimini sağlayabiliriz, o kadar daha iyi ürünü pazarlayabiliriz düşüncesiyle uzun yıllar araştırmam sonucunda doğal gıda renklendiricilerini buldum. Tamamen içinde katkı yok. Tamamen herhangi bir, e, koruyucu yok. Tamamen yüzde yüz doğal renklendirici olarak bitkilerden üretilmiş ve dünya pazarına sunulmuş bir ürün. Dünyadaki birçok şef de artık zaten bunları kullanıyorlar. Baklavada iyi ve kaliteli yapabilmemiz için bazı önemli hususlar vardır. En önemli noktalardan bir tanesi de hamurdur. Bu üründe kullanmış olduğum bu üründe ben renkleri en iyi şekilde yakalamak için daha beyaz un kullanmak zorundayım. Birçok un kullandım ama en iyi verimi Tellioğlu'nda alabildim. Baklavalık Zenit Hem gluten oranıyla, hem rengiyle, kıvamıyla, çıtırlığıyla ben çok beğendim. Kullanıcı arkadaşlara da tavsiye ederim, bu işi yapan arkadaşlara. Evet, baklavalarımız meyveli ve çerezli karışım olarak ürettiğimiz ürünler ve bunların ismine de dediğim gibi Baklavart ismini verdik. Baklavanın artı isminde. Fıstık ve çileğin birleşiminden çilek şeklinde yaptığımız ürün. Hurma mesela, hurma, fındık, hurma şeklinde. Portakal, tarçın, ceviz, portakal şeklinde. Kavun, fıstık, kavun şeklinde. İncir, ceviz, tarçın, incir şeklinde. Kahveli ve fındıklı. Biraz kahvenin yapımı şekil olarak zor olduğu için bunda bir yaratıcılık, böyle bir dokunuş yaptık. Ee, kahve ve fındıklı olarak sunduk. Ee, limon ve ceviz aynı zamanda fesleğen de aromasını biraz böyle güçlendirmesi için o ürünü geliştirdik. En sonda yine vişne ve cevizli ürünümüz var. Ee, gelelim ürünlerimizin pişirme yöntemi ve şerbetleme yöntemi. Ürünümüzün pişme yöntemi en başta söylediğim gibi Antep baklavasından çok daha farklı. Biz daha kurutarak daha uzun sürede pişiriyoruz. Bizim atalarımız, annelerimiz, daha çok annelerimiz kuşaktan kuşağa bu ürünü hep fırınlarda şöyle pişirmiş. İlk önce ekmeğini pişirmiş. En son kalan köz ateşinde baklavalarını pişirirlermiş. Beyaz baklavanın aslında hikayesi oradan gelme. Daha çıtır, nişastası daha bol bir üründür. Şerbet oranı Antep baklavasından biraz daha farklıdır. Diğer yörelere göre daha farklıdır. Ne çok şerbetlidir ne az şerbetlidir. Elimden geldiğince ürünlerimizi anlatmaya, açıklamasını yapmaya özen gösterdim. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir ihtiyacınız olduğunda web sitemizden direkt bize ulaşabilirsiniz. Direkt bize de yazabilirsiniz. Instagram aracılığıyla, Facebook aracılığıyla. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Katılımınız için de teşekkür ederiz. Afiyet olsun. İyi günler.